Herkese merhaba kıymetli arkadaşlarım. Çok uzun süre sonra yeniden bir video çekebilecek gücü kendimde ancak buldum ve bu kirli ellerimle, çünkü neden, size bu videoyu çekmek için, çekebilmek için bazı deneysel çalışmalar yapmıştım. Bu sebeple de ellerim biraz kirli. Şöyle yapalım, kapatalım şimdilik. Çok hastaydım. Yani Instagram'dan beni takip edenler biliyor. Geçmeyen öksürük, yani öksür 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 içim dışıma çıktı. Bunları anlatmayacağım tabii ki size. O yüzden ancak şimdi video çekebiliyorum. Merak edenler için arkadaşlar astım atağı geçirmişim. Ama şimdi çok çok iyiyim gerçekten o günlere göre. Şimdi size çok güzel bir öneriyle geleceğim bugün. Çok güzel bir öneriyle. Ama önce mürekkep yapacağız. Ondan sonra size göstereceğim ne önereceğimi. Çünkü bu mürekkeplerle eşleyeceğimiz bir öneri olacak. <clears throat> Çok pardon. Şimdi şöyle bir mürekkebim var, görüyorsunuz. Sonra size tekrar dibini bir daha göstereceğim. Diamine Bah Humbug diye bir mürekkep. Şöyle güzel bir çalkalayalım. Şuraya size güzel bir swatch'unu yapacağım ben bu mürekkebin. Ah, buraları sıçramaman gerekiyordu senin. Evet. Pardonunuz. Tak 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 tak. Şöyle gelsin bakalım şöyle. Biraz daha şey yapalım ama, değil mi? Şuradan şöyle. Çok da fırça darbelerinden ziyade mürekkebi göstermek isterim aslında size. Böyle de böyle döndüreyim. Kalanlarını da şöyle masama. Neden derseniz bu masa örtüsünün özelliği bu arkadaşlar. Annem bana bu masa örtüsünü, bakın şuraya bakın, tamam mı? Bu masa örtüsünü bana annem yaptı. Şunları da mürekkep sıçratarak yapmış ki ben bu masa örtüsünün üzerinde mürekkep sıvıcı yaparken rahat edeyim. Aa, annedeki düşünceye bak ya. Kimin böyle annesi var? Allah tabi annesi vefat etmiş arkadaşlarımıza sabırlar versin. Şimdi burada böyle konuşup da onları da üzmeyelim. Devam ediyorum. İkinci mürekkebim Diamine Moondust. Siz bu mürekkeplerin hepsini çok yakından biliyorsunuz. Beni takip edenler zaten bunları biliyorsunuz. Ben sample satışlarını yaptım geçen yıl. Özellikle Diamine'ları yoğun olarak. Hani hala da devam ediyor stok olanlar da. Olmayanlar artık Siz başka yerlerden ulaşabilirsiniz onlara. Şöyle biraz boşluk bırakacağım. Şunu şöyle yayacağım. Yani şimdi birazdan gerçekten amacımı göreceksiniz ve çok güzel bir amaç için şu anda burada sizinle bir aradayım. Benim bazı böyle şeylerim vardır. Hani keşiflerim vardır. Kimse bana madalya takmaz. Yine takmayacaklar arkadaşlar. Bunu göstereyim. Bu Night Sky. Yine takmayacaklar tabii ki ama ben göstermek istiyorum. Neden biliyor musunuz? Ben bu hesabı açarken hiçbir maddi çıkar gözetmeden açtım. YouTube hesabımı da, Instagram hesabımı da. Ve hep şey dedim. Ben burada bir şey paylaşırken gerçekten beni takip eden insanlara da faydası olmasını gözeteceğim hep dedim. Bu yüzden de birileri benimle işbirliği yapmış, birileri bana madalya takmış. Yani onların ürünlerini önerdim diye. Yok, hiç öyle bir amacım olmadı. Hatta ve hatta, <gasps> hatta ve hatta gördünüz mü? Sonra diyorsunuz ki bu kadının elleri niye hep pis? Çünkü ben böyle bir insanım arkadaşlar. Ben asla mürekkebi dökmeden bir iş yapamıyorum. Niye döktüm şimdi ben bunu böyle? Hı? İş kazası, iş kazası, canlı yayın kazası. <laughs> Çok kötü oldu ya aman. Neyse. Hatta ve hatta diyordum. Bana şunu göstereyim hemen önce. En sevdiğim renk. Pembelerde en sevdiğim pembe yani. Electric Pink. Bana ürün gönderen insanlar oluyor bazen hediye olarak. Hocam bir bakar mısın, bir dener misin diyorlar mesela. Diyelim ki ürünü beğendim. Tabii ki beğenirsem beğendiğimi söylüyorum ama beğenmediğim zaman arkadaşlar biri onu bana sırf hediye gönderdi diye burada kalkıp beni takip eden insanları kandırıp işte bu ürün çok güzel, bunu mutlaka alın falan asla demiyorum mesela. Bu özelliğimi de seviyorum. Ürün geldi diye övmem. Ürünü kendim almadım diye de yermem. Yani kendim aldım, para verdim. Ürün bana hediye edilmedi diye de yermem. Böyle de bir insanım. Velhasılı kelam. Şimdi çok da güzel olmadı bu swatch aslında. Ben daha güzel hayal etmiştim ama olsun. Maksat mürekkebin rengini görelim. Şimdi gençler şöyle yakından bir bakacağız. Şöyle iyice yaklaştırayım hatta ben. Banhumbung'a zaten söyleyecek sözüm yok. Şöyle yapayım bakın. Netle.
Evet, şimdi bunu gördünüz. Netle. Şimdi bu mürekkepleri neden swatchladığımızı gösteriyorum. Bakın, birinci mürekkebi swatchlama sebebimiz. İkinci mürekkebi swatchlama sebebimiz. Üçüncü mürekkebi swatchlama sebebimiz. Ve dördüncü mürekkep alakasız ama ben beyazla pembeyi çok severim. Dördüncü mürekkebi swatchlama sebebimiz. Şimdi arkadaşlar olay şu. Yani bunu hikayelerde falan da anlatabilirdim de. Hikayede anlatıp da bu şeyi, şu markayı, bu arada reklam değil kendim aldım, tekrar söyleyeyim. Şu markayı orada övüp de insanları orada ihya etmeye ihtiyaç duymadığım için YouTube'da anlattım. Neden ihtiyaç duymuyorum? Bu marka gelip bana madalya takmayacak gerçekten kalemlerini övdüm diye. Takmasın zaten de. Ama emin olun bir teşekkür bile etmeyecek. Çünkü daha önce Primeo, öyle bir şey işte. Neyse. Bakayım buralarda mı o? Burada size göstereyim. Evet. Daha önce şu modelini yine keşfetmiştim. Benden önce hiç bunu kullanan yoktu. Primeo. Ve abartmıyorum. Yüzlerce takipçim en az 1000 tane bu kalemden satın aldı. Kalem patladı. Yani çünkü ekonomik fiyatlıydı ve güzel uçluydu. Yine bunlar da aynı şekilde arkadaşlar yeni çıktı. Yeni çıkmış daha doğrusu. Çünkü ben markanın sitesine girip baktığımda yeni modeller arasında gözüküyordu. Yine uygun fiyatlı. Yine çok fiyat performans ürünü. Çok güzel bir kalem. Bunu sizinle mutlaka paylaşmak istedim. Şimdi ben şimdi size bu kalemleri göstereceğim ama nasıl yazacağım onu düşünüyorum. Neden derseniz kurumadılar ya. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Önce pembesinden şuradan en alttan başlayayım. Okur orayı çünkü elimi koymasam da olur. Yok, şuradan başlayayım, şöyle gideyim. Evet. Önce şundan başlayalım. Bu arkadaşlar Scrikss Punto. Marka, modeli Punto. Scrikss Punto dolma kalem diye geçiyor. Bu siyah gövdeli ama mat. Ama mat ama parlak. <laughs> Nasıl tarif edeyim size? Gövdesi mat bir gövde, mat bir materyal. Plastik bu arada. Tık tık, evet. Plastik bir gövdesi var. Kapak güzel, bakın şöyle değişik bir kapağı var. Şurada şöyle bir tepesinde şöyle bir şey var. Şurası da şöyle bir, netleyebilir miyim acaba bunu size? Evet. Şöyle bir dolma kalem amblemi var. Şöyle de bir ucu var.
Bakın şöyle bir ucu var. Medium, standart bir uç. Diğer kalemin ucuyla kıyaslayalım bakalım. Aynı mı? Hayır, diğeri daha kısaymış. Bakın şöyle yaklaştırıyorum yine. Diğeri daha kısaymış. Bu daha uzun. Ama damak yapılarına bakarsanız damak yapıları aynı. Fakat ben bunu hiç simli mürekkep çekmemiştim. Sebebi de bunun şurada gözükür mü bakayım. Kartuşla birleştiği yerde arkadaşlar böyle fitil gibi bir bağlantısının olmasıydı. Yani nasıl diyelim size, simi kaldırabileceğini düşündüğüm bir kalem değildi ve o yüzden hiç simli mürekkep çekmedim. Ama şimdi çektim. Neden derseniz bunun daha simli mürekkebi kaldırabileceğini düşündüğüm için çektim ve dün kaldırdı. Denedim, yazdım. Biraz bekledim, donar mı dedim. Bir bekledim. Donmayınca da sizinle paylaşmaya karar verdim. Ve dedi ve yazmadı. Dedi ve yazmadı. <laughs> Kapağını açık bıraktığım için muhtemelen. Evet. Şimdi bu arkadaş Scrikss Punto. Bu siyah. M uçlu. Mürekkebimi de yazayım mı size? Diamine Night Sky. Şimdi ben dolma kaleme çok para vermek istemiyorum ama iyi bir dolma kalemle yazmak istiyorum. Hani şey, güzel performansı olan, ne bileyim işte sim gösteren, tıkanmayan, akmayan, kokmayan bir dolma kalemle yazmak istiyorum diyen insanları, diyen takipçilerime gerçekten faydalı bir içerik olsun diye bu videoyu çektim. Bu da beyazı. Bunu da yazalım şimdi. Aslında size şöyle biraz yakınlaştırsaydım şimdilik bu videoyu ne olurdu ki? Şöyle görün diye istedim. Bu da beyaz. Bu da medium tabii. Mürekkebimiz de Diamine Electric Pink. Evet. Şimdi. Mürekkebin güzelliğini görüyor musunuz ama ya? Şu Night Sky. Şuradan şimdi şöyle yapalım yine. Heh. Simleri görüyorsunuzdur. Kalem çok güzel sim verdi arkadaşlar. Bu yüzden de bunu sizinle paylaşmak istedim. Biraz şimdi tekrar küçültüyorum. Gri olanını da göstermek isterim. Şuraya değmeden bunu nasıl yapacağım acaba? Deneyeceğiz bakalım. Şöyle elimi biraz kötü tutacağım. Biraz kötü yazacağım ve olacak bence. Bu da grisi. Punto.
Mürekkebimi de yine ben size yazayım. Aklınızda olsun. Eğer bu kalemleri alıp eşleşmede yapmak isterseniz dükkanda Moondust'tan az var ama diğer mürekkeplerden hala mevcut. Diamine Moondust. Evet, bunu da yazdık. Bir daha şöyle bakalım. Umarım siz de sim performansını görüyorsunuzdur. Birazdan tekrar yakınlaştırıp gösteririm gerçi ben size. Of ya, Ban Humbug kurudu, bakar mısınız ya? Azıcık size yaklaştıracağım şu mürekkebe. Bakar mısınız? Bu ne ya? Bu nasıl bir mürekkep? Sen nasıl bir mürekkepsin ya? Ve şu gövdenin şurayla uyumuna bir bakar mısınız? Bunun için sanki yapmışlar. Simler de böyle mor mor. Çok güzel simleri var. Bunu da yazacağım şimdi ben size. Netleyelim tekrar burayı. Simini görün istiyorum çünkü. Aşağıya elim değmesin diye kalemi öyle kötü tutuyorum ki. Görebiliyor musunuz simleri acaba siz? Heh, şöyle tutayım bak şimdi çok güzel gözüktü. Scrikss Punto Bordeaux diye mi geçiyor bakalım. Evet. Bir de bunun saks mavisi varmış arkadaşlar. Ama benim aldığım yerde yoktu. Şey yapabilirsiniz. İnternet sitesinde falan vardır belki. Bir bakarsınız. Mürekkebimi de yazacağım yine. Ban Humbug. Şimdi biraz kararttık ya. Of, bakar mısınız? Görüyor musunuz ya şu simi? Kafayı yiyeceğim şimdi. Ben var ya arkadaşlar. Ban Humbug muydu? Neydi? Humbug muydu? Bir dakika. Ban Humbug. Heh. Ben var ya tam bir sim insanıyım ya. Gerçekten aşırı seviyorum. Aşırı yani. Bak bak ya. Bak. Şöyle yapayım. Bakar mısınız bak. Şuraya bakın. Çok güzel. Şuna bakın. Birazcık şimdi ben ışığı yönünü falan değiştirdim iyice görün diye de. Çok güzel ya, şunun simlerine bak. Deliriyorum. Bunun simleri de gümüş gümüş. Evet. Arkadaşlar bugünkü olayımız buydu. Size videoyu bunun için açtım.
Şimdi bu kalemleri ben Kadıköy'den aldım. Kadıköy civarında oturan arkadaşlar, reklam değil kendim aldım. Kapadokya Kırtasiye'de var. Ama orada oturmayanlar, burada en uygun orada söyleyeyim. Orada oturmayanlar bu markanın kendi sitesinde de sanırım var. Yine reklam değil ama hepsi burada ve Trendyol gibi yerlerde de gördüm. Dediğim gibi amacım size tamamen uygun fiyatlı ürün önermek. Sizin de işte az parayla iyi performans almanızı sağlayacak ürünler bulmak. Bu şekilde bu videonun tamamen amacı buydu arkadaşlar. Şimdi beğenenler varsa gidip alışverişinizi yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz soru varsa da yorum kısmına bana soru bırakabilirsiniz. Şimdi düzeldiğime göre Allah'ın izniyle bundan sonra yine yeni ve güzel videolarda görüşeceğiz demektir. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.